Onlar birer karanfil. Kan kırmızı güldüler. Söz konusu vatandı. Ölümlere güldüler. Onlar gazi. Onlar yiğit. Onlar şehit. Onlar ülkücüydüler. Bu dava zor, bu dava büyük, bu dava çetin. Bu dava umududur mazlumların, garibin. Tek korkusu memleket, millet hainlerinin. Bu dava kara sevdası ülkücü yiğitlerin.
Onlar milletimizin en ihtiyaç duyduğu zamanda fani bedenlerini vatanın birliği ve selameti uğruna feda etmekten bir an olsun kaçınmadılar. Ölüm karşısında dik duruşlarını, bozkurt bakışlarını ve cesaret yüklü tavırlarını hiç bozmadılar. Şehadet pınarından kana kana içmek uğruna kendilerini Türk milletinin varlığına armağan ettiler. Hepsinde vakar, hamiyet, vicdan, iman ve haysiyetin en üstün örnekleri vardı.
Zorluklara çelik gibi inançlarıyla, çilelere imrenilecek sabırlarıyla karşı durdular. Kalplerinden Allah aşkı, dillerinden peygamber sevgisi, nidalarından millet sevdası hiç eksik olmadı. Hayallerinde yükselttikleri kızıl elmaya ulaşmak için birbirlerine kenetlendiler ve hedefledikleri ulvi değerlere nasıl ulaşılacağını hepimize ispat ettiler. Millet sevgisinde benliklerini eriterek günübirlik heveslerin ötesine ulaştılar ve ülkülerini mananın doruklarına taşıdılar. Girdikleri meşakkatlerle dolu yolda Türk milletinin her değerini sahiplendiler, bayraklaştırdılar. Onlar alnı açık, başı dik, yüreği sevgi dolu, fedakar, cefakar ülkü neferleridir. Her biri Metehan'da buldu kendisini. Ötüken'de soluklandılar, Orhun'un kaynağından içtiler, Buhara'da, Semerkant'ta, Tebriz'de, İsfahan'da, Viyana'da, Adriyatik kıyılarında düşlerini gezdirdiler. Kürşat'ın 40 yiğidini örnek aldılar ve yufka yüreklilerle çetin yolların aşılamayacağını hiç unutmadılar. Seyit Onbaşı oldular, 150 okkalık top mermisini omuzladılar. Yahya Çavuş oldular, Çanakkale'de ayağa kalktılar. Destan oldular, fetih müjdelediler. Bayrak oldular, göklerde dalgalandılar. Marş oldular, dillerden düşmediler. Şehit oldular, Türk milletinin manevi varlığında ülkülerini buluşturdular. Doğu Türkistan'ın hüzünleriyle dertlendiler. Müslüman kardeşlerimizin acılarıyla kederlendiler. Uhud'un hayal kırıklığını derinlerinde hissettiler. Peygamberimizin tebliğine samimiyetle bağlandılar. Ziya Gökalp Bey de irfanlarını, Ahmet Arvasi Bey de fikirlerini, Nihal Atsız Bey de heyecanlarını, Dündar Taşer Bey de köklerini, Galip Erdem Bey de heveslerini, Erol Güngör Bey de yöntemlerini, Başbuğ Türkeş Bey de ise hedeflerini buldular ve zihinlerine nakşettiler.
Milliyetçiliğin derin mensubiyetini şuurla taşıdılar. Anlık heyecanlara, çılgınlıklara ve kontrolsüz gelişmelere prim ve fırsat vermeden davalarına idrakle sarıldılar. Ülkücülüğün, milliyetçiliğin bereketli ikliminde çınarlaşarak dal ve budak veren ahlak, edep, vicdan, gönül, adalet, mütevazilik, akıl, muhabbet ve sevgi tebliği olduğunu sürekli yaşayışlarıyla gösterdiler. Kolay bir hayat değildir onlarınki. Nitekim kolayı, rahatı, konforu, lüksü tercih etmediler ve bunlara da özenmediler. Dava adamlığını yüksek bir iradeyle benimsediler ve tehditlere, tehlikelere, tuzaklara, kurşunlara ve dar ağaçlarına hiç aldırmadılar. Osmaniyeli Ruhi Kılıçkıran'ın davası uğruna şehit olmasıyla başlayan süreçte nice umutlar, fidanlar kefenlerine koşarak gittiler. Şehitlerimiz nurlu ufuklara ulaşabilmek için bedel ödemeyi, canlarından gözlerini kırpmadan vazgeçmeyi tereddütsüz kabul ettiler. İstanbullu Süleyman Özmen, İnegöllü Yusuf İmamoğlu, Zileli Dursun Önkuzu, Tuncelli Alper Tunga Uytun ve ismini sayamadığımız daha niceleri bunlar arasındadır. 12 Eylül yönetiminde yağlı urganın şerefsiz ellerce boğazlarına geçirildiği Ahmet Kerse, Ali Bülent Orkan, Cengiz Pakdemir, Cevdet Karakaş, Fikri Arıkan, Halil Esendağ, İsmet Şahin, Mustafa Pehlivanoğlu, Selçuk Duracık şehitlik makamına yüzlerinde hilaller açarak ulaştılar. Ellerini semaya açarak, sefayı dışlayarak erken yaşlarda Hakk'a yürüdüler. Yolları yolumuz, anıları rehberimizdir. Hedefleri sabırla adımladığımız ve mutlaka varacağımız nurlu ufuktur. Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun. Bilinsin ki aramızdaki dava gazilerimizle ve ülkücü hareketin tüm mensuplarıyla birlikte emin adımlarla ve kararlılıkla sonsuza yürüyeceğiz.
İlk olarak Osmaniyeli Ruhi Kılıçkıran şehit düştü. Can kurban diyerek vatan, bayrak sevdası, hak davası, ilahi kelimetullah aşkına ve ülkü uğruna. 4 Ocak 1968'di tarih, Ayaz'dı Ankara. İftardan hemen sonra. Suyla açmıştı orucunu. Allah'a, Resul'e, dine, devlete söven, bayrağa hakaret eden şeref yoksunlarına karşı dik duran ilahiyat öğrencisi Ruhi Kılıçkıran. Yapılan otopside anlaşıldı. 3 gündür açtı. Suyla oruç tutmaktaydı. Site yurdunda şehit düştü. Meleklerin sunduğu şehadet şerbetiyle açtı orucunu. Yutkundu, son lokmayı öyle yudumladı. Sonra Süleyman Özmen, Yusuf İmamoğlu ve Ertuğrul Dursun Önkuzu. Okulda yalnız yakaladılar, üstüne çullandılar. Ankara Erkek Teknik Yükseköğretmen Okulu'nda 3. katta bir sınıfta 3 gün boyunca işkence uyguladılar. Dininden dön, davanı sat diye saldırdıkça saldırdılar. Her seferinde kelime-i şehadetle karşıladı taleplerini, kudurdular. En sonunda bir bisiklet pompasıyla ciğerlerine hava basıp 3. kattan aşağı attılar. Anası dursun dese de şehit oldu Önkuzu. 23 Kasım 1970'te şehitler kervanında öne düştü Önkuzu. Tuncelili Alper Tunga Oytun, Recep Aşatlı, daha binlercesi, sonra Cengiz Akyıldız, Fırat Yılmaz Çakıroğlu takıldı kervana. Ülkü uğruna içtiler birer birer şehadet şerbetini. 27 Mayıs 1980'de Bakanken şehit edildi Gün Sazak. Ülkücülerin yüreğine ateş düştü yeniden. 12 Eylül'ün kahpe düzeninde aramızdan kopartıldı tam 9 karanfil. 9 ışığa gözdağı verircesine. Ahmet Kerse, Ali Bülent Orkan, Cengiz Baktemur, Cevdet Karakaş, Fikri Arıkan, Halil Esendağ, Selçuk Duracık, İsmet Şahin, Mustafa Pehlivanoğlu. İdam edildiler birer birer, her biri gökleri ağlatarak. Hafif çiseli yağmur eşliğinde kıbleye dönerek durdular. Vakur duruşlarıyla cellatlarını delirtip saç baş yoldurdular. Şahitlik eden imamlara, vallahi bunlar şehit diye bağırtıp gözyaşına boğdurdular. Burada şehit olup cenneti mevada yeniden doğdular.
Ve 27 Mayıs'ı ilan etti Başbuğ Türkeş, şehitlerimizi anma günü diye. Ki hatıraları silinmesin, davaları unutulmasın, isimleri eksik olmasın diye gök kubbeden. O günden itibaren yıllarca Eskişehir'in Mihallıçık ilçesinin Sazak köyünün kabristanında rahmetli Gün Sazak Bey'in kabri başında yad edildi tüm şehitler. Ta ki 2011 yılına kadar. Karar aldı ülkücü milliyetçi hareketin lideri Devlet Bahçeli, anıtlaştırıp kurumsallaştırmak üzere. Her yönden, her yandan, her taraftan kolayca ulaşılabilsin diye Ankara'da Kızılcahamam'da bir yer bulundu. 27 Mayıs Ülkücü Şehitleri Anma Günü Milliyetçi Hareket'te kurumsallaştırıldı. Ülkücü şehitlerin hatıraları anıtlaştırıldı. Her birinin ismi taşa kazındı birer birer. Sonsuza dek diri kalsın, unutulmasın. Davaları ve adları dünya durdukça ebediyen yaşasın diyerek.
Ülkücü ruhun simgesi dev bir bozkurt heykelinin yamacında, dünyayı simgeleyen küre, önünde küreyi aydınlatan simgesel 9 ışık, kürenin üzerinde gökyüzüne uzanan 3 hilal ve hilali kuşatan ay yıldız olarak tasarlandı anıt. Anıtı kuşatan alanın duvarlarında taşa kazındı her bir ülkücü şehidin ismi teker teker. Doğum tarihleri, memleketleri, uçmağa varıp cennete yola koyuldukları tarih eşliğinde. Ali İmran ve Bakara surelerinde şehitleri ve Allah katındaki değerlerini anlatan ayetler işlendi taş sayfalara anıtın önünde. Girişe ülkü çeşmesi eklendi. Su gibi aziz olsunlar şehitler ve gelenler ülkü çeşmesinden içerek kansınlar diye. Bir taş mescit yapıldı. İçeri girdikten sonra hemen baş tarafa. Hem ibadet için hem de yeni neslin dualarında şehitlerimiz yer bulsun diye. Geniş bir alan bırakıldı. Her adımda düşünsün, tefekkür etsin, havayı içine çekerek, derinden hissedip sindirerek dolaşsın, uzaktan yakından gelenler anıtla ve anıtlaşanlarla hemhal olsun diye.
Şehit düştükleri her yerden ve yurdun dört köşesinden topraklar getirildi. Tüm Türkiye'nin kalbi toprakla bir buraya taşınsın diye. Ve Başbuğ Türkeş'in
Ülkücü şehitler çoğu zaman rüyama girerler. Sanki geçit resmi yapar gibi gözlerimin önünden geçerler. Uykularım kaçar. Kalkar Cenab-ı Allah'a sığınır. Ruhları için dualar okurum. Onların ruhları bizim varlığımızın teminatıdır. Allah hepsinden razı olsun. Mekanları cennet olsun.
sözüyle lider Devlet Bahçeli'nin
Ülkücü şehitler, şerefli geçmişimizin abideleridir. Onlar Yusuf yüzlü, Eyüp sabırlı, Yavuz yürekli, Yunus gönüllüydüler. Hepsinde ayrı güzellik, hepsinde yiğitlik, hepsinde meşakkat vardı. Anıları hala sıcak. Mücadeleleri gözümüzün önündedir. Bir gün yaşayanlar tarih olur. Bugünler çok geride kalırsa ve beşerin hafızası olur da bir gün kurursa, niyazım odur ki Cenab-ı Allah nesillerimize unutturmasın. İlahi bir sır gibi hatıraları, davaları daim olsun. Kabirleri nur, mekanları cennet, ruhları şad olsun. Yüce Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun.
sözleri dualarıyla birlikte dev mermer levhaya kazındı altın yaldızla. Hareketin liderlerinin gönüllerindeki yerlerine işaret olarak. Üç çınar dikildi anıtın batı yakasına. Başbuğ Türkeş, Ülkücü Milliyetçi Hareket'in lideri Devlet Bahçeli ve Ülkücü Gençlerin reisi Olcay Kılavuz adına. Yaşama, yaşatma yemini ve kararlılığıyla ve lider Devlet Bahçeli'nin talimatıyla şehitlerin yol arkadaşları, hareketin gazileri taş medreseli ülkücüler adına anıtı kuşatıp kucaklayacak şekilde bir hatıra ormanı yeşertildi. Hareketin gazileri çoğu idamla yargılanmış, gençliğini taş duvarlar ardına bırakarak ülkücü hareket davasından yıllarca içeride yatmış, davasına tutuklu ve tutkun kalmış her biri yiğit ülkücü neferler adına dikilen fidanlarla. Uğruna baş koydukları, serden geçip şehadete koştukları davaları üzerine tefekkür ederek, onlarla ve hatıralarıyla birlikte bir gün geçirmek üzere tüm insani ve sosyal ihtiyaçlarınızda bir arada düşünülerek tasarlandı. Ülkücü Şehitler Anıtı ve Taş Medreseli Ülkücüler Hatıra Ormanı.
Uğruna şehit düştükleri vatanlarında, canlarından aziz bildikleri ay yıldızın gölgesinde isimleri sonsuza dek yaşasın diye ülkücü şehitler ve izi kalsın, hep yaşatılsın diye davaları, yaşatılsın diye ülkücü hareket.
Ülkü adı üstünde ulaşılmak istenen bir ideali ifade etmektedir. Bizim idealimiz, sesimiz, sözümüz ve her şeyimiz Türk milletinin birliği, edebiyete kadar varlığını ve bağımsızlığını sağlamak üzere şekillenmiştir. Dün fitnenin, şirretin, iftiraların ve kurşunların hedefindeydik. Bugün de öyleyiz. Dün birliğin, bütünlüğün teminatıydık. Bugün ve yarın da ne pahasına olursa olsun yine öyle olacağız. Dün Türklüğün ve İslam'ın yılmaz savunucusuyduk. Her zaman yine böyle kalacağız. Dün bölücü ve yıkıcı ideolojiye set çekmiştik. Fani bedenlerimizi bent yapmıştık. Yine aynısını yapmaya çabalayacağız. Ülkücü şehitlerimiz boşuna toprak olmadı. Ecdadımız ya Allah ya Bismillah diyerek boşuna cenk meydanlarında kanını dökmedi. Bu vatan ucuz pazarlıklarla, bağışlarla, lütuflarla ve müzakere masallarıyla kurulmadı. Bu yollarla da asla bölünmeyecektir. Aksi takdirde hiçbir şehidimizin yüzüne yarın mahşer yerinde bakamayız. Biz ne tertiplerle yılarız, ne tezgahlarla yolumuzdan döneriz. Ne tehditlerle doğrularımızdan cayarız, ne de komplolarla her melaneti sineye çekeriz. Hepimiz kılıç kıran oluruz, ön kuzu oluruz, sazak oluruz, başbuğ oluruz, pehlivanoğlu gibi gerekirse ölüme bile meydan okuruz. Ülkücüler burada, şehitleriyle iç içe ve dün nasıl iman ve vatan mücadelesi verdilerse bugün de vermeye kararlıdırlar. Bunları manevi huzurlarında bulunduğumuz tüm şehitlerimizin muhterem hatıralarından aldığımız güçle haykırıyoruz. Ve yurdumun her köşesine buradan ses veriyoruz. Biz varız, var olacağız.
Ayaktayız, asla düşmeyeceğiz. Azimliyiz, asla vazgeçmeyeceğiz. Şehitlerimiz, gazilerimiz emin olsun ki belayı, melaneti, ihaneti, teslimiyeti ve tehditleri yok etmek için her şeyimizle hazırız. Üzerimizde Cenab-ı Allah'ın himayesi, arkamızda milletimizin desteği, yanımızda şehitlerimizin emanetleri, önümüzde bayrağımızın gölgesi, dimdik bir şekilde geleceğe uzanacağız. Başaracağız ve kötülüğü yeneceğiz. Fitneyi mağlup edeceğiz. Ve Türk milletini saadet dolu günlere mutlaka kavuşturacağız.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz farkında değilsiniz. Kur'an-ı Kerim, Bakara Suresi, 154. Ayet. İlahi kelimetullah uğruna, ülküleri uğruna, çok sevdikleri ve uğruna serden geçtikleri vatan toprağında ebedi dalgalansın diye kanlarını döktüğü al bayrağın renkleriyle yazıldılar tarihe teker teker. Ve şehit olarak kaydedildi isimleri şanla gökyüzüne ülkücüler.